Şimdi e, konut sahipleri pandemiyi fırsata çevirdi. Bazıları hayatı fırsata çevirmeyi biliyor. Biz de bu haberi ekranlara getireceğiz. Sevgili izleyenler, Van'da son zamanlarda artan kira ve konut fiyatları vatandaşı zor durumda bırakıyor. Kira ve konut fiyatları adeta cep yakıyor. Emlakçılar ise bu durumun sadece Van'a özgü olmadığını söylüyor.
Van'da son zamanlarda artan kira ve konut fiyatları vatandaşı zor durumda bırakıyor. Özellikle birçok kesimin inşaatlarda ve asgari ücretle çalıştığı Van'da kira ve konut fiyatları cep yakıyor. Emlakçılar da bu artışın sadece Van'a özgü olmadığını söylüyor.
Şimdi arkadaşlar Van'a özgü değil, yani Türkiye'nin genelinde fiyatlar artmış. Ta o kredi kullanımından itibaren, yani bir sene, bir sene önceki Haziran'dan itibaren konut fiyatları arttı. Bizim e, yani yaptığımız maliyet hesaplarında da yüzde yüz seksen ila iki yüz arasında maliyet artışları var. E, doğal olarak da e, bunlar da fiyatlara yansıyor. Kira fiyatları da arkadaşlar pandemiden sonra birden arttı. Niye arttı? Talep çok olduğu için. E, mal sahipleri de bunu tabii çok ciddi değerlendirdiler. Yani e, bıraksak vallahi asgari ücretin de üstüne çıkaracaklar yani rakamları. Ha bundan biz de rahatsızız. Yani emlakçılar bundan hiç de memnun değil yani.
Vatandaşlar ise cebinde hazır parası olmadığı için rahatlıkla ev alamıyor.
Bir kısım kelepirci takım müşteriler var. Bunlar öldürücüler. <laughs> Yani bunlar işte atıyorum beş yüzlük şeyi üç yüze verirsen alırlar. O tip müşteriler piyasada geziyor. Onu da biz hakiki müşteri kitlesi demiyoruz. Yani konut ihtiyacı olan insanlar maalesef alamıyor. Ya da alırsa işte bir tane eski dairesi varsa onu vermek istiyor. Bir tane arsası varsa onu vermek istiyor. Bir araba var onu takasa koymak istiyor. Ancak bu şekilde almanın yollarını bulmaya çalışıyor. Çünkü kredi kullanamıyor. Yani kimsenin cebinde beş yüz altı yüz bin lira para hazır değil. Dolayısıyla çok zorlanıyorlar yani.